Dedik ki: "Ey Âdem, sen ve eşin cennette oturun. İkiniz de ondan dilediğiniz yerde bol bol yiyin. Fakat şu ağaca yaklaşmayın, yoksa zalimlerden olursunuz." Bunun üzerine şeytan onların ayağını oradan kaydırdı. İçinde bulundukları cennet yurdundan çıkardı. Biz de birbirinize düşman olarak inin, orada belirli bir vakte kadar sizin için bir karar yeri ve bir nasip vardır dedik. Derken Âdem Rabbinden bir takım kelimeler aldı. Onlarla tevbe etti. O da tövbesini kabul etti. Muhakkak o, tövbeyi çok kabul eden, çok esirgeyendir. Onlara dedik ki, hepiniz oradan inin. Size benim tarafımdan bir hidayet rehberi geldiğinde, kim o hidayetçimin izinde giderse, onlar için hiçbir korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklardır. İnkar edip ayetlerimizi yalanlayanlara gelince, onlar da cehennem ehlidirler. Orada ebedi olarak kalacaklardır.